Merhaba arkadaşlar. Bugün Fenerbahçe Alanyaspor maçını izleyeceğiz. İnşallah Fenerbahçe'miz kazanacak ve puan farkı bire düşecek. Galatasaray'ı inanılmaz derecede fortluyoruz. Hemen arkalarındayız. İnşallah bu sene biz şampiyon olacağız. Videomuzu beğenip takip ederseniz, abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Haydi başlayalım.
Yakın direk dibinden ağlara gitti top. Ederson'un müdahalesi var ama bu topu çıkarmaya yetmedi değerli izleyiciler. Skriniar arkadaşlarını motive etmeye çalışıyor.
Bu hiç iyi olmadı ya.
Hader Conay çıktı sahneye, Alanyaspor'u maçın başında öne geçirdi değerli izleyiciler.
Bu hiç iyi olmadı. Hiç iyi olmadı.
Talisca dokundu. Mücadele tekrar hareketlendi. Semedo Musaba taşıyor topu ceza sahasına. Musaba, Musaba kaleye doğru yükseldi. Talisca!
Gol!
Hader Conay, Efecan istedi. Tek
İnternet çekmiyor ya.
attı. Ümit dokunuyor. Ruan aldı topu. Ceza sahası içi.
Hayır.
Ruan çevirdi ortaya. Çok tehlikeli. Kimse dokunamadı. Önünde ön direğe hareketlenen içindeyiz. Kerem yükseltti ceza sahasına. Kale boş, direkten döndü top.
Lan nasıl direkten döndü ya?
Ertuğrul kalesini boşalttı.
Başladı gene bizim cenabetlikler.
İsmail'in kafa vuruşunda top üst direkten döndü. Fenerbahçe öne geçmeye yaklaştı. Şimdi Mert'ten uzun top. Talisca dönerek vuramadı topa.
Ya ah Talisca'm be.
Offside yok. Talisca düşündüğünü yapamadı. Hader Conay geldi, orta kafa vuruşu ve gol! Makuta ön direkte. Çok rahat vurdu kafayı. iki bir önde Alanyaspor. Makuta'yla tekrar üstü. Semedo derinlemesine oynadı ama anlaşamadılar. Musaba'yla kale vuruşu kullanacak Alanyaspor.
Fenerbahçe gene bak çıldırtacak bizi herhalde bu akşam. Ben size söyleyeyim.
Yaklaşın dedi ilerideki arkadaşlarına.
Vallahi sinir oldum ya.
Oosterwolde'den Mert'e. Mert Kerem'i düşündü. Yatarak müdahale Makuta'dan İsmail kazandırdı Asensio'ya.
Hadi oğlum be.
Yerden çıkarttı Asensio.
Hadi.
İsmail kovalıyor. Kademeye girdi Aleti.
Ah İsmail ah.
Almasına izin vermedi İsmail'in. Semedo'ya. Semedo düzeltti. Semedo vurdu, üstten dışarı gitti top.
Ah Semedo.
Nelson Semedo uzaktan denedi şansını. Az farkla dışarı yolladı topu. Kendine Ogundu. Ederson şimdi döndü. Sol tarafa Mert tek oynadı. Kerem dokundu. Kerem aldı kontrole. Kerem. Faul var. Nuno Lima'nın faulü var.
Bak Kerem'e yaptıkları yemin ederim beşinci faul ya.
Serbest vuruş kullanacak Fenerbahçe.
Kart ver ya.
Lima'nın faulü. Şimdi Maestro. Maestro İsmail araya girdi ama Uchenna kazandırdı Efecan'a. Ondan da sağ kanattaki Hader Conay'a.
Bak sakın yemeyin.
Hader Conay ile yükleniyor Alanyaspor. Hader Conay Mert'ten sıyrılma çabasında çevirdi ortaya Guendouzi.
üç olursa maç kopar.
Mert yerde kaldı faul beklentisinde. Mehmet Türkmen devam ettirdi oyunu. Şimdi Efecan baktı içeriye. Efecan'ın ortası geldi. Skriniar vurdu kafayı. Köşe vuruşu kullanacak Alanyaspor.
Hiç faul vermiyor bu hakem ya, hiç.
Fenerbahçeli oyuncuların itirazı var Mehmet Türkmen'e.
Faul ya, vallahi bu faul. İtiyor arkadan Mert'i.
Mert'in yerde kaldığı pozisyon. Uchenna, Hader Conay. Sol kanada doğru uzun isabetli bir top. Ruan kontrol etti. Ruan ceza sahası. Ruan vurdu, dışarı attı topu. kırk beşinci dakikada gole yaklaşıyor Alanyaspor.
Hep böyle dışarı at Ruan.
Üst üste paslar.
Ya bu Fenerbahçe'ye bir şeyler olmuş ya.
Uzun süre topa sahip oldu. Seri paslar yaptılar.
Çok yorgun gibi ya. Yani beş artı iki oynanıyor.
Üçüncü
Yani ilk yarı nasıl bir futbol izledik.
Alanyaspor organize bir şekilde pas yapmaya devam ediyor.
Yani sinir krizi geçireceğim ya sanırım.
Hader Conay şimdi derinlemesine oynadı. Efecan hareketlendi, gitti aldı topu.
Alanya geliyor.
Efecan çevirdi ortaya. Sekti top.
Bak ön direk gene.
Ruan vurdu. Direkten döndü. İlk yarının son anlarında Ruan'la direğe takılıyor Alanyaspor.
Oh be.
Mehmet Türkmen bitirdi ilk yarıyı değerli izleyiciler.
Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti.
Alanyaspor ilk yarının sonunda
Umarım ikinci yarı bir fırça çeker hoca ve başkan bu futbolculara.
nefis paslar ve en
İkinci yarı görüşürüz. Evet arkadaşlar, ikinci yarı başladı. İnşallah bu maç böyle gitmez yani. Fenerbahçe kazanır. Alanyaspor gerçekten güzel oynuyor yani.
Fenerbahçe'de orta geldi. Kafa vuruşu ardından Mert çevirdi.
Ya şut çeksene!
Maestro taça attı topu.
Niye içeriye pas veriyor?
Mert kafayla indirdi ceza sahası için Lima. Tekrar Mert. Şimdi Talisca Mert'e yükseltti. Mert indirdi. Talisca. Kaleci dönen top.
Gol! Aferin oğlum be!
Talisca vurdu. Ertuğrul'dan dönen topu tamamladı Musaba.
Ah! Musaba!
Fenerbahçe formasıyla ilk golünü attı Musaba. Beraberliği yakaladı. Bir kez daha Fenerbahçe değerli izleyiciler.
Mert'ten üst üste müdahaleler.
Offside var mı diye bakıyorum.
Talisca Mert işbirliği.
Offside yok.
Voleyi böyle vurdu Talisca. Ertuğrul güçlükle çeldi.
Çok şükür be.
Ve ilk yetişen bu topa Musaba oldu.
Çok şükür. Devam.
Corendon Alanyaspor iki, Fenerbahçe iki. Çevirdi ortaya. Karşılıyor Nuno Lima. Maç kullanacak Fenerbahçe.
Domenico Tedesco yüksek ihtimal canım hocam bir fırça çekti Fenerbahçe'ye. Bak oynuyor şu anda. İşte bu.
Skriniar.
İşte bu.
Hadergjonaj ile oynadı. Onun kale önüne çevirmek istediği top. Oosterwolde'den döndü.
Talisca'ya yapılan net faul, net faul, net faul.
Köşe vuruşu kullanacak Alanyaspor ikinci yarıdaki gösterdi kendini.
Ama gelip bizim teknik direktörümüze sarı kart gösteriyor.
Makuta Efecan'la oynadı. Efecan, Efecan orta geldi.
Hayır sakın yemeyin.
Oosterwolde'den sekti ve Ederson için rahat bir top oldu. Fenerbahçe'de iki değişiklik olacak birazdan. Jhon Duran ve Fred kenarda oyuna girmek için bekliyor. Skriniar, Mert Müldür. Mert Müldür yükseltti Jhon Duran'a doğru. Ceza sahası içi. Çevirdi ortaya. Talisca vurdu, top dışarıda. Korner.
Ah be Talisca'm.
Son bir müdahale var. Talisca'nın dokunduğu top dışarı gitti. Fenerbahçe etkili gelmişti.
Fenerbahçe geliyor.
Jhon Duran Talisca işbirliği burada. Son Talisca!
Talisca. Gol be gol.
Asensio'dan nefis asist.
Ta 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 Talisca.
Vuracak gibi yaptı. Pası verdi bomboş Talisca'ya. Talisca'yla öne geçti Fenerbahçe. Maçta ilk kez üstünlüğü ele alıyor Sarı Lacivertliler. Anderson Talisca. Fenerbahçe üç iki önde Alanyaspor deplasmanında. Tedesco burada talimatları verdi Talisca'ya. Ertuğrul'un uzun pası. Fred'den Asensio'ya. Asensio'dan nefis pas. Ve çok şık bir ayak içi köşeye.
Talisca.
Aliti indirdi Maestro'ya.
Karabiberim vur kadehlere hadi içelim.
Maestro, Maestro yerde. Mehmet Türkmen'in düdüğü var.
İçelim her gece.
Serbest vuruş kullanacak Alanyaspor.
Ta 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 Talisca. Maç üç iki devam ediyor arkadaşlar. Dakika seksen sekiz.
Talisca'nın faul yaptığı görüşünde pozisyonda Mehmet Türkmen
İnşallah böyle biter. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
kullandı aleti.
Hadi bakalım.
Hadergjonaj.
Demet Akalın.
Baktı içeriye.
Demet Akalın.
Ortayı yaptı Hadergjonaj. Kafayı vurdu Yiğit Efe.
Aman gol mol yemeyelim de.
İkinci ardından Mert Müldür çıkarttı ceza sahasından.
Aman ceza sahası dikkat edelim. Dikkat edelim.
İkinci top Alanyaspor'da. Hadergjonaj. Hadergjonaj'dan bir orta daha geldi ceza sahası içi. Kafayı vurdu Yiğit Efe. Şimdi Fred aldı önüne.
Hadi Fred.
Bıraktı Jhon Duran.
John Duran sağ kanada doğru havalandırdı. Talisca var orada. Anderson Talisca. Maestro geldi. Şimdi Nene. Nene ceza sahası içi. Nene.
Hayır, o Talisca değil.
Pozisyonu bulamadı. Vurdurmadı.
Karabiber.
Alanyaspor savunması. Şimdi Güven Yalçın.
Yani üzümlü kek.
Hader Conay. Aradan tekrar Güven'e.
Çikolatalı kek.
Güven döndü. Güven uzun pas düşüncesi. Ceza sahası.
Evet arkadaşlar, doksan artı dört oynanacak.
Maçın sonunda değerli futbol severler. Edson Alvarez oyuna girecek Fenerbahçe'de birazdan.
Bu arada genç kardeşimize geçmiş olsun diliyorum. Ee, bandaj sarılmış.
Hader Conay derinlemesine oynadı.
Fenerbahçe ruhu budur.
Makuta koşuyor. Arkasında Fred var.
Helal olsun yani. İnşallah dört dakikada gol atar. Gol yemeyiz.
Makuta.
Ve maç
Steve Mounié. Tekrar Makuta.
böyle devam eder.
Maestro.
Kazanırız.
Makuta dokundu. Top dışarıda. Oosterwolde'den çıktı. Oyuncu değişikliği olsun dedi Mehmet Türkmen.
Evet arkadaşlar, doksan artı dört verdi hakem.
Matteo Guendouzi kenara geliyor Fenerbahçe'de.
Ee, inşallah gol atar. Gol yemeyiz. Bu arada genç kardeşimize geçmiş olsun dileklerimi e, iletiyorum.
Alvarez onun yerine oyuna girecek. Son dakikalarda oyunda olacak.
İnşallah o da görür duyar. Yani Fenerbahçelik ruhu budur. Yani ruhuyla mücadele etti çocuk. Gerçekten helal olsun. Diyecek çok şey var aslında. Son
Duraklama dakikaları Alanya'da.
üç dakika. Hadi bakalım.
Hader Conay'la taç şimdi. Elia Meşank bıraktı. Yükleniyor Alanyaspor. Orta geldi.
Dikkat!
Kaleci Ederson. Yakaladı topu ve kapandı Ederson. Karşıladı Lima. Maestro. İbrahim. Maestro tekrar. Yüklenme çabasında bir kez daha Alanyaspor. Meşank. Yerde kaldı. Serbest vuruş kullanacak Alanyaspor. Talisca'nın faulü var. doksan artı üçüncü dakikanın içindeyiz. Hader Conay gidiyor o noktaya, serbest vuruşu kullanacak. Düdüğümü bekle dedi Mehmet Türkmen. Fenerbahçe savunma çizgisi. Orta ceza sahasına çok rahat bir top oldu Ederson için.
Fenerbahçe'de yedek kulübesinde oyuncular ayakta. Bir hayli heyecanlılar gördüğümüz kadarıyla. Savunmadan döndü top şimdi Talisca. Nene. Nene'nin ortası ceza sahası içi Duran indirdi. Fred'in önünden geçti top. Bu arada bayrak havada. John Duran için offside kararı var. Hader Conay uzun top. Steve Mounié, Oosterwolde, Oosterwolde. Orada baskı vardı İbrahim'den.
E bitirin artık.
Dokundu, tacı attı topu. Alanyaspor taç kullanacak. İkinci bir top var oyun alanında.
Bak doksan artı dördü geçti.
Hader Conay kullandı taç atışını. Güven şimdi. Güven. Güven sıyrıldı. Bu arada yardımcı hakemin bayrağı havada uyardı Mehmet Türkmen'i. Serbest vuruş kullanacak Fenerbahçe. Güven'in faul yaptığı görüşünde Mert Müldür'e.
Hadi be oğlum bitirin şu maçı be.
Evet, Mehmet Türkmen saatine bakıyor artık. Evet, son düdük geldi.
Ve maç bitti.
Zorlu maçta kazanan Fenerbahçe oldu değerli izleyiciler.
Puan farkı bire iniyor. Fenerbahçe'mi tebrik ediyorum. Geliyoruz. Okan!